Başınız sağ olsun.
Futbolcu değil misiniz siz?
Evin parasına çöktük.
O yaralı çocuğun kalbindeki adam değildi bugün gördüğü. Onun kalbini söktüler.
Anladım, tamam. Sen hala oraya takılı kalmışsın.
İlk defa yaşıyorum böyle bir şey.
Süreyya Hanım geliyorum. Ne edeyim, işim ancak bitti.
Yani insanların ne düşündüğünü ne söylediğini biz, biz değiştirdik.
Yeni sezonda büyük ses getirecek diziler arasında olan Leyla dizisi. Avenida Brasil adlı Brezilya dizisinden uyarlanan Leyla dizisinin birinci bölümünde öncelikle Leyla dizisi, küçük yaşta annesini kaybeden Leyla'nın acı ve intikam dolu hayatına odaklanıyor. Öncelikle Leyla'nın hayatı annesini kaybetmesi ve babasının yeniden evlenmesiyle alt üst olur. Leyla'ya bakan üvey anne Nur, bir gün Leyla'yı çöplüğe bırakır. Yıllar boyu badireler atlatan Leyla, bir gün üvey annesi Nur'dan intikam almak için ortaya çıkar. Fakat kendisini bekleyen bir de aşk vardır. Dizi ilk bölümünde Leyla'nın çocukluğu ile ilgili birkaç kısmı anlatacak. Dizinin başlama zamanı ise henüz netliği belli olmasa da ilk bölümü yeni bir değişiklik olmazsa on sekiz Eylül'de yayınlanması planlanıyor. Leyla dizisini ödüllü yönetmen Hilal Saral yönetiyor. Leyla dizisi bu sezon favorimiz diyenler yoruma yaz. Burada videomuzu sonlandıralım. Diğer tanıtımlarda görüşmek üzere, hoşça kalınız.